İbrahim, Pargalı İbrahim, ben gönlümü senden yana gönderdim. Onun bir daha benden yana gelmesi mümkün değildir.
İbrahim! İbrahim!
İbrahim'i sen defnet matrakçı. Lakin öyle bir yere defnet ki hiç kimse nerede olduğunu bilmesin. Ben dahil.
Gözlerine bakınca kimi görüyorum biliyor musun? Babamı.
Babam nerede? Ne oldu ona?
Cennete gitti kızım. Cennete gitti.
Bütün parayı karımın hesabına geçirelim. Benim de hesabı eksiye düşürelim.
Başınıza bir şey mi geldi? Babası geldi.
Bir kere daha görmüş olduk. Kan kaybından gebersek hiçbirinizden bir fayda yok yani. Seni nereden buldular bunlar evlat?
Havaalanından kızınız benim Taksim'e bindi. Malum akacak kan da damarda durmaz.
Şu ev sahibinin astırdığı kiralık yazılarını sök. Neden geliyor hayvan herif? Bana bak, fakir olduğumuzu belli etmeyeceğiz oğlum.
Biz fakir miyiz ki baba?
Osman babamlara söylemeyelim ne olur. Trilyonlarımıza çökerler vallahi.
Ne işi var şimdi Allah'ın taksicisinin bu evde?
Milyon dolarlık kadını bir yerlerde yatıyorum.
Allah Allah! Ne oluyor lan? Ne işin var lan senin burada? Kalk! Yerde yat.
Ay git sen yerde yat. Doluştular evimize.
Seni şimdiden çok özledim. Elimde bugün arabada düşürdüğün tokan var.
Ne tokası ya?
Kardeşlerin benden bir şeyler saklıyor.
Ne yaptın Asuman?
Ne çevirdiklerini öğreneceksin.
Kalbimi kırdın.
Ve bana söyleyeceksin.
Yap bir
Yoklar.
Hiçbir yerde yok.
Lan bavullar falan nereye gidiyor bunlar?
Siz ne biçim kardeşmişsiniz ya? Maşallah yalan yalan üstüne.
Ulan rezil yalancı! Ha ne lan bu? Ha? Üçkağıtçısı, yalancısı, aptalı.
Allah Allah Allah!
Ben iyi yetiştirememişim sizi.
Seni çok seviyoruz baba. Seni çok seviyoruz.
Çok.